Rüyada salıncak görmek ne anlama gelir? Rüyada salıncak görmek, rüya gören kişinin ömründe dönüm noktası olabilecek, hayatını değiştirecek güzel bir olayın yaşanmasına işaret eder. Bu olay rüya sahibinin tüm kaderini değiştirecek ve rüya sahibi yaşadığı hayattan çok daha farklı bir hayata adım atacak manasına gelir. Rüyada salıncak görmek köklü değişikliklere işarettir. Yeni kararlara imza atılacağına alamettir. Rüya sahibi bir ya da birden fazla kişiyle kendisine hayır getirecek, gelirini artıracak bir iş için görüşme yapmasına işarettir. Rüyada salıncakta sallanmak ise iş hayatı ile ilgili önemli büyük bir gelişmeye işarettir. Bu gelişme sayesinde rüya sahibinin işten yana bir daha asla sırtı yere gelmeyecek demektir. Rüyada salıncaktan düşmek ise kendi hatası sebebiyle kendisine vereceği sıkıntıya işaret eder. Rüyada birisini salıncakta görmek ise güzel bir gelişmeye işarettir. Rüya sahibinin dolaylı olarak mutlu olacağına alamettir. Rüyada salıncak kurmak ise rüya sahibinin gerçekleştirmek istediği ve üzerine çalışmış olduğu projelerin üstesinden geleceğini işarettir. Rüyada salıncaktan inmek ise rüya sahibi eski neşesine yeniden kavuşmasına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.